Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Dünyaca ünlü Politico'dan Başkan Erdoğan'a övgü, sadece Türkiye. Değerli izleyenler, politik konularda dünyanın en saygın yayınlarından biri olan ABD merkezli Politico, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in 24 Şubat emriyle başlayan ve devam eden Ukrayna Savaşı sürecini masaya yatırdı. Ukrayna'nın karşı taarruza geçerek ülkenin kuzeydoğusundaki topraklarını özgürleştirmeye çalışmasıyla Rusya'nın yenilgiye uğrama ihtimalinin akla yatkın hale getirdiğini belirten siyaset bilimci Natalie Tocci, Moskova'nın yanında yer alan ülkeler huzursuz, hiç kimse tüm yumurtalarını bir kaybedenin sepetine koymak istemez dedi. Tocci makalesinde hem Semerkant'taki Şangay Zirvesi hem de New York'taki Birleşmiş Milletler Zirvesi'nde önemli değişiklikler gözlemlendiğini belirtti. Tocci, ülkenin değişen tavırlarının yanı sıra Türkiye'nin hala bir arabulucu konumunda olduğunu belirtti. İtalyan siyaset bilimci savaş süresince hayata geçen iki önemli anlaşmanın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sayesinde yapıldığını ifade etti. Küresel ölçekte öneme sahip Tahıl Koridoru Anlaşması'nın yanı sıra esir takası anlaşmasının da Türkiye sayesinde yapıldığını belirten Tocci, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın diplomatik başarısına makalesinde övgüyle yer verdi. Tocci, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ve Kırım'da dahil olmak üzere tüm topraklarının kurtarılmasını desteklediğini, Kremlin'e de açık hatları koruduğunu belirtti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.